Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, nasıl gidiyor? Herkese mutlu bayramlar diliyorum. Umarım çok güzel bir bayram geçiririz hep beraber. Şimdi bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size karşı olan gerçek hisleri, gerçek duyguları, sizi nasıl biri olarak görüyor. İster ilişkiniz devam ediyor olsun, ister ilişkiniz bitmiş ya da aranızda bir ayrılık girmiş olsun. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi melek kartlarını en son sizin bu dönemde nasıl davranmanız gerekiyor diye kart çekeceğim. Onu buraya ayırıyorum. Bugün kedili kartlarla başlayalım. Katina açılımı olacak aynı zamanda. Katina da kullanacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye siz de odaklanın. Yani ilişkinizde herhangi bir problem de olmayabilir. Sizi nasıl biri olarak görüyor ve size karşı olan gerçek hisleri, gerçek duyguları. Kart kendini attı. Şöyle görünmüyor ama bir tane daha düştü. <laughs> Düşerse daha güzel aslında, daha enerji geçiyor demektir. O yüzden böyle aslında bol bol karıştırmak daha güzel, iyi gelir. Şimdi başlayalım bakalım. Daha da düşmedi kartlar. İki tane kartla başlayalım. İlk kart böyle olsun. Hadi bakalım. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu kartları ne zaman, yani bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Katina'yı da böyle bir alalım. Bunlar ilk kart düşen kartlar. Açalım bakalım enerjilerde ne var, nasıl gidiyor. Oo, evet. Böyle birazcık ani bir aranızda fevri böyle bir şey geçmiş. Yani karşılıklı olarak aniden bir şey olmuş. Bir patlama olmuş. Böyle aniden bir o size laf söylemiş, siz ona laf söylemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bir engelleme söz konusu olabilir iletişim anlamında ya da aranızda böyle bir duvar örmüş olabilirsiniz. Bakın bu bir mesafe olabilir. Aranızda böyle bir uzak mesafe ilişkisi yürütüyor olabilirsiniz. Ama iletişimle ilgili aniden aranızda bir problem çıkmış olabilir arkadaşlar. Siz onu ya da o sizi engellemiş olabilir. İletişim anlamında da birbirinize böyle bir duvar örülmüş gibi. Yani bir geri çekilme var karşılıklı olarak. Birazcık böyle gergin bir enerji var arkadaşlar. İlk kartlarda bakalım bunlar çıktı. Şöyle kartları nasıl koyalım? Sizin de görebileceğiniz bir şekilde aslında koymak istiyorum ama şöyle videonun şöyle mi değiştirsem hep birazcık görün. Tamam. Yani gergin bir enerji var. Karşılıklı olarak biraz gerilmişsiniz. Ani fevri bir hani çıkış olmuş olabilir sizden ya da karşı taraftan doğru. Ama iletişim anlamında şu an bir bekleme, bir sanki siz onu ya da o sizi karşı tarafta sizi engellemiş olabilir arkadaşlar. Birbirinize bir duvar örmüşsünüz. Yani bir duvar örme var aranızda diyebilirim. Hadi bakalım şimdi devam edelim, başlayalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizi nasıl biri olarak görüyor?
Ve size karşı olan gerçek hisleri, gerçek duyguları nelerdir diye kartlara soralım bakalım. Ayrı olmayabilirsiniz. Aranız iyi de olabilir arkadaşlar. Herkes kendine göre, senaryosuna göre alabilir. Buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümleyi kabul edebilirsiniz. Bu bir genel açılım, özel açılım olmadığı için arkadaşlar. Özel açılım için de WhatsApp numaram açıklamalar kısmına yazıyor. Bana oradan direkt yazılı şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Katina ile beraber devam edelim. Bakalım Katina ne söyleyecek? Katina genelde kişi analizleri için çok doğrudur. Özellikle ilişki açılımlarına mutlaka Katina açılması gerektiğini düşünürüm. Her özel açılımda mutlaka Katina kullanırım. Hadi bakalım, düştü bir tane. Oo. Arada bir çocuk mevzuları olabilir sizin ya da karşı tarafla ilgili arkadaşlar. Bir çocuk mevzusu olabilir ya da sizin hareketlerinizi çocukça bulan bir karşı taraf olabilir diyebilirim. Yani çok çok çocukça ya da çok beklenmedik, yani biraz daha böyle ama saf duygularla yaşanmış, yaşanıyor olan bir ilişki bu. Ama karşı taraf sizi birazcık böyle zaman zaman çocukla davrandığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Katina ile beraber. Katina, sen bize ne söylemek istersin karşı tarafla ilgili? Karşı tarafın bize gerçek hisleri, gerçek duyguları neler bakalım? İkiz ruh kartlarından da kart seçelim. Bakalım ikiz ruh kartlarından da kart seçelim. Bugün böyle bir yavaş yavaş kart seçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Çok fazla kart da böyle bütün açılımı dağıtıyor. Ben çok fazla kart taraftarı değilim. Bakalım. Bir de Romantic Angel kartlarından kullanalım. Romantic Angel kartlarına bakalım. İlişkide bir neyle ilgili bir gidişat var ve şartlar, durumlar nereye doğru gidiyor?
Başlayalım. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar aslında şöyle diyeyim, yani karşılıklı olarak duygular aynı, karşılıklı duygularınız birbirinize karşı akış devam ediyor. Birbirinizi seviyorsunuz. Evet, yoğun duygular, yoğun enerjide böyle bir karşılıklı olarak gelme var. Özellikle dişi taraf hani bu duruma daha iyi niyetli yaklaşıyor olabilir. Ya da daha böyle yani çok safça karşı tarafı seviyorsunuz. Yani çok saf duygularla aslında karşı tarafı seviyorsunuz. Karşı taraf belki size diyor ya hani çocuk gibi davranıyorsunuz falan. Yani bu saf enerjinizle aslında siz karşı tarafı seviyorsunuz. Ondan herhangi bir beklentiniz olmadan, herhangi bir çıkarınız olmadan ya da onu gerçekten böyle bir hani çocukça hani bir şefkatle seviyor olabilirsiniz. Ama duygularınız karşılıklı arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Yani siz onu, o sizi seviyor. Eğer sevgisiyle ilgili bir sıkıntı varsa bakın ilk açılan kart kupa ası. Yani güzel bir başlangıç olmuş ilişkisi aslında karşılıklı olarak duygularla bir şeyler başlamış. Hala duygular devam ediyor. Akış hala bakın devam ediyor. Ama birazcık sanki aranızda böyle aniden bir şey tohumlanmış ve birden parlamış, büyümüş ve bir iletişim anlamında engele sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda da şöyle diyeceğim, bir hayal kırıklığı var. Yani İçinizde ona karşı, ilişkinizde karşı tarafa karşı bir hayal kırıklığı besliyorsunuz. Yani sizi çok kırmış, çok yaralamış olabilir. Böyle sudan çıkmış, bakın burada bir kedi var. Hani sudan çıkmış balığa döndüm denir ya, böyle bir hani söz vardır. Aynen böyle biraz siz bu dönemde özellikle beni dinleyen taraf güvenle ilgili ya yalan söyleme ya üçüncü kişinin devreye girmesi, aldatma, aldatılma gibi böyle bir hani sanki kontrol dışı, sizin kontrolünüzün dışında bir şeyler gelişiyor gibi hani hissetmiş olabilirsiniz. O yüzden de böyle bir ani tepki vermiş olabilirsiniz. Yani belki karşı taraf sizi çok bu dönemde kontrolcü buluyor olabilir arkadaşlar. Hani biraz beni serbest bırak ya da çok sıkıştırıyorsun, işte çocuk gibi davranıyorsun, dediğim gibi ilk kartta bu çıktı. Ama bu yüzden de hani biraz aranıza bir durgunluk, bir soğukluk girmiş olabilir arkadaşlar. Ama bir hayal kırıklığı var. Yani karşı tarafın size yaşattığı çok büyük bir hayal kırıklığı var. Ya bir söz verdi tutmadı ya bir beklentinizi karşılayamadı. Yani içinde bulunduğunuz durum karşı tarafla aslında sizin çok güveniniz kırılmış. Evet, seviyor musunuz? Seviyorsunuz. Bütün iyi niyetinizle seviyorsunuz. Evet, bütün saf kalpliliğinizle seviyorsunuz. Ama sanki bu ilişkide çok da canınız yanmış, çok böyle sudan çıkmış balık gibi. Yani böyle bir hayal kırıklığıyla devam etmiş. Yani birden böyle bir enerji girmiş. O yüzden de sanki iletişim anlamında çok büyümüş olaylar olabilir arkadaşlar. Karşı taraf çok önünü göremediği bir dönem geçiriyor.
Ve siz onu birazcık böyle nasıl diyeyim, sanki yani bakın bilmiyorum, bu senaryoda ya bir onun tarafından kıskandığınız bir kadın var, bu bir iş arkadaşı olabilir, bir eski bir ilişkisinden olabilir, hali hazırda kişi evliyse o kişiyi kıskanıyor olabilirsiniz. Aranızda bir kadınla ilgili bir problem de girmiş olabilir. Ama bakın herkesin senaryosu farklı. Lütfen herkes bunu böyle algılamasın diyebilirim. Kişi böyle biraz kararsız kalmış. Bakın kişinin hayatına eğer geçmişiyle ilgili süre gelen ne bileyim bir evlilik varsa, bir aile varsa bununla da ilgili bazı kararsızlıkları olmuş diyebilirim. Yani bir sizin tarafınıza mı gelsin, o tarafta mı kalsın, böyle bir ikileme de düşmüş olabilir karşı tarafın arkadaşlar. Yani ama bu bir sizin yıkımınıza sebep olmuş. Yani bu gidiş geliş, bu kararsızlık enerjisi, belirsizlik enerjisi özellikle beni dinleyen tarafı çok yormuş. Çünkü siz ona defalarca şans vermişsiniz, defalarca bu konularla ilgili tekrar tekrar konuşmuşsunuz ama kişi sizi sanki böyle bir hani gökdelene çıkarmış sevgisiyle, ilgisiyle, her şeyiyle ama sonrasında odan size gerisin geri bırakmış arkadaşlar. Yani hiçbir şey yokken hani böyle bir tutum görmüş olabilirsiniz. Yani bu zamana kadar sizi çok sevdiğini zannettiğiniz ya da çok böyle gerçek olduğunu düşündüğünüz bazı duygular sanki şimdi sorgulamanıza sebep oluyor. Yani acaba öyle değil miydi, ben mi öyle hissettim ya da kandırıldım mı, işte aldatıldım mı ya da aldatılma bakın illa üçüncü kişilerle ilgili değildir. Yani hani bir şey söyler, kişi sözünü tutmaz. Bununla da ilgili olabilir. Yani birazcık siz ona defalarca şans vermişsiniz ama sanki kişi her seferinde söz verdiği şeyleri gerisin geri yapmış ve bu yüzden sanki aranızda böyle bir hani soğukluk, bir artık duvar örme çıkmış olabilir arkadaşlar. Evet, siz ondan bir adım bekliyorsunuz. Beni dinleyenler karşı taraftan bir adım bekliyor. Çünkü siz güvenli bir sevgi istiyorsunuz. Bakın kartlar da diyor en yüksek enerjiyi vermek ve almak için kalbimi açtım ben sana ama sen bana bu güveni vermedin bir türlü. Çünkü bakın karşı taraf biraz sanki kendi daha rahatına düşkün, daha konforuna düşkün, biraz işler onun tarafından iyi gitsin gibi istediği bir kişi. Yani kişilik olarak karşı taraf artık aslında arkadaşlar biraz kendi tarafını düşünen, ne bileyim bencil de demek çok istemiyorum. Aslında karşı tarafı da böyle suçlayıcı bir enerjiyle konuşmak istemiyorum ama biraz böyle kendi tarafını düşünen bencil, biraz bu yönde hani davranış ya da tutumları şu an için böyle olan biri var ama siz de bu yüzden bir tereddüde düşmüşsünüz. Yani geçmişten bu yana gelen bir kalp kırıklığınız ve güvensizliğiniz var. O yüzden ilişkinin aslında ilerleyip ilerlemeyeceğiyle ilgili artık tereddütleriniz, korkularınız oluşmuş diyebilirim. Yani Bununla ilgili evet bir adım bekliyorsunuz. Bu bir özür olabilir, bir telefon olabilir, bir mesaj olabilir ama siz ona, yani siz karşı tarafın size bu güveni vermesini istiyorsunuz. Ondan ne istiyorsanız. Yani bu güven meselesi sizin için artık çok hani ne bileyim had safhaya gelmiş. O yüzden de belki her seferinde bu konuları açtığınız için problem buradan yükselmiş ya da büyümüş olabilir arkadaşlar. Ama karşı taraf dediğim gibi zihni biraz karışık. Bu dönem üstüne çok gitmemeniz gerekiyor. Çok fazla bir gurur ve ego yaptığı, dediğim gibi biraz bir ateş enerjisi. Yani koç, aslan ya da yay olabilir. Karşı taraf böyle biraz dediğim dedik, biraz daha aceleci, biraz daha böyle bazı konularda çok fevri davranan, kararlarını almakta belki çok aceleci davranamıyor ama hani davranış ya da tutumu çok daha böyle bencilce olan, kendi tarafını düşünen ya da ben bunu böyle istiyorum, ben bunu böyle yürütürüm gibi. Yani hep ilişkinin iplerini elinde tutmak isteyen biri var ama bu artık ilişkinin aslında biraz böyle gidişatının bulanıklaştığını gösteriyor. Yani kişinin bu tutumu sizi de aslında tereddüte biraz düşürmüş arkadaşlar diyebilirim. Siz çok alttan almışsınız, çok bu zamana kadar özverili davranmışsınız ama bu kişi gitmiş gitmiş geri gelmiş arkadaşlar. Yani her tarafta her seferinde sizden bir şans istemiş, gitmiş gitmiş geri gelmiş. Eğer şimdi de gitmişse geri gelecek. Hiç merak etmeyin. Bakın bir adımla geliyor ama bu küçük bir adım, ağırdan gelen bir adım var. Ama hala kararsızlık enerjisi devam ediyor kişinin. Yani size karşı bakın duyguları var ama duygularını biraz örtbas ettiği, görmezden geldiği biri tutum sergiliyor size karşı. Yani bazı gerçeklerle yüzleşmeye korkuyor. Sizinle yeni bir yola aslında ilişkinin gidişatından biraz korkuyor. Sorumluluk almaktan biraz korkuyor olabilir. Bir kararsızlık enerjisi var arkadaşlar. Bir korku var karşı taraftan ama bir adım bekliyorsanız karşı taraftan bir adım size geliyor. Bakın yola çıkmış geliyor ama küçük bir adım olacak bu. Peki size karşı gerçek hisleri, gerçek duyguları, evet dedim hani seviyor karşılıklı. Çünkü bakın kupa ası var burada. İlişkinin aslında yani sevgi boyutu akışı çok karşılıklı ama dediğim gibi zaman zaman böyle bir yükseliyor, bir iniyor gibi. Kişinin ama aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin bazı korkuları olduğu için gidişatla ilgili zihni biraz bulanık, bazen kararsız ve belirsiz bir enerjiye düşüyor. Bu sefer siz de ona karşı olan ilginizi ya da güveninizi kaybediyor olabilirsiniz. Peki sizi nasıl biri olarak görüyor dedim. Sizi nasıl biri olarak görüyor? Evet. Ne istediğiniz açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin diyor. Beni dinleyenler, siz ne istiyorsanız kalbinizden şöyle bugün bir niyetlenin. Ya kartlar böyle dedi. Bayramın enerjisi de inşallah Dileklerimiz de kabul olsun. Ama bakın yazın diyor aynı zamanda, yani çok yakında, zaten yaz aylarındayız. Güneşi görme zamanı, cevaplarınız yazın gelir. Yani demek ki cevaplarınızı çok yakın zamanda alacaksınız arkadaşlar. Bakın zaten sevgiyle bir geliş olacak bu. Evet korkuyorum, gelecekle ilgili korkularım var ama bu bir sevgiyle geliş arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve aynı zamanda ama yani birazcık üstüne gittiyseniz karşı tarafın lütfen bir sakinleşmeniz lazım beni dinleyenler. Çünkü kişi hayatındaki sorumlulukları, hayatındaki gidişatı, bu bakın kendi aile veya iş hayatıyla da ya da maddi konularıyla da ilgili içinde bulunduğu durumu biraz kaldıramadığı bir dönem geçiriyor. O yüzden de size böyle ani ani patlamaları olabilir, ani bir böyle bir sürtüşme geçmiş olabilir ama bakın sevgiyle her şey yoluna tekrardan girecek, hiç merak etmeyin. Adım geliyor o taraftan ama ağırdan gelen bir adım ama çok yakında, zaten yaz aylarında diyor. Zaten yaz aylarına girdik ama lütfen bu engelli durumlar kalkacak ortadan, hiç merak etmeyin. Çünkü küçük bir adım geliyor. Belki engeli açıp sizin yazmanızı bekleyecek olabilir. Genelde de böyle bir şey oluyor çünkü. Ama sizi nasıl biri olarak görüyor dediğimde de çok duygusal. Yani çok böyle duygusal, belki ilişki içerisinde özellikle dişil taraf böyle hemen gözyaşlarını akıtıyor olabilir. Sizi çok duygusal buluyor arkadaşlar. Sizin ona karşı olan sevginizi, aslında duygularınızı çok net biliyor. Yani çok farkında ama belki sizin kadar o duygusal yaklaşamıyor. Daha mantıklı taraf olmaya çalışıyor olabilir. Yani sizi biraz duygusal gördüğü, evet anaç görüyor. Evet naif, böyle bir kırılgan bir olduğunuzu düşünüyor ama aynı zamanda da çok bazen konulara çok duygusal bir tavırla geldiğiniz, çok duygusal davrandığınızı düşünüyor arkadaşlar. Karşı tarafın size karşı olan enerjisi ama kişiyi etkileyen, bakın burada da olumsuz bir kadın enerjisi var. Yani bu kişiyi etkileyen ya aileden bir büyük, bir anne, abla figürü, görümce, elti, bazen böyle şeyler de oluyor, üçüncü şahıslar, ya da geçmiş hayatından gelen bir kadının böyle ona yaptırdığı bakın kötü bir niyetli bir şeyler de olabilir. Maalesef bunu çok söylemeye, dile getirmeye sevmem. Öz açımdan çok sevmem. Ama maalesef kişiyi etkileyen çok olumsuz bazı konular var. Maalesef diyeyim. Yani kişiyi etkileyen, böyle size karşı belki duygusal tavrını bile etkileyen, onu olumsuz etkileyen bakın bir kadın enerjisi var. Bu siz artık kendi senaryonuza göre alın. Hani bu kim olduğunu siz bilirsiniz. Benden yani şimdi herkesin senaryosu farklı. Bazen anne, bazen eski eş, bazen hali hazırda eş, bazen Bir abla, bir işte akraba ya da bazen bir arkadaş bile olabiliyor bu kişi. Ama sizi çok duygusal bulan bir karşı taraf var. Ama size karşı gerçek hisleri sizin zaten çok iyi kalpli aslında olduğunuzu biliyor. Çok verici bir enerjide olduğunuzu biliyor. Ama bakın burada da aynı zamanda ilişki karşılıklı olarak bir akışta. Yani size gerçek hisleri evet seviyor mu? Yani bu kalp kartı ile beraber ve burada bir kupa ile beraber evet seviyor ama tereddütleri var bakın gelecekle ilgili. Bu kişinin çünkü hayatında bazı kaldıramadığı sorumlulukları var ona zor gelen ama siz de çok duygusal buluyor. Yani birazcık demek ki siz de hani zaman zaman çok fazla böyle karşı tarafa nasıl diyeyim yani çok fazla özverili ya da sevginizi gösteriyorsanız biraz siz de mantık tarafınızı çıkartmanız gereken bir dönemde olabilirsiniz. Yani sizi gerçek hisleri var mı? Evet var. Hani kandırıldığınızı ya da size yalan söylediğini düşünüyorsanız arkadaşlar kişi duygularıyla size gelmiş. Buna çok eminim ama aniden aranızda böyle bir hani bir karşı tarafın bir kafa karışıklığı var. Hali hazırda devam ediyor ama küçük bir adımla gelecek. Eğer zaten bir engelleme varsa bu engel ortadan kalkarak yani bir adımla gelecek ama küçük, çok büyük bir şey, çok büyük bir hamle beklemeyin. Ama sizi biraz nasıl görüyor dediğimde çok duygusal bir enerjide görüyor diyeceğim. Peki yakın gelecekle ilgili 3 tane kart açacağım. Hem Katina hem klasik kartlardan, bir de sonra sizin bu dönemde ne yapmanız gerekiyor ile ilgili kart seçeceğim. Şimdi yakın gelecek. Bu kişi bize küçük adım attı ya da iletişimde şimdi engel varsa diyelim engeli açtı. Peki tekrar ilişki başlayacak mı? Bu ikilemden sonra bakın ikili bir zaman olabilir. 2 gün, 2 hafta, 2 ay olabilir arkadaşlar. Bu ikilem ama çıktıktan sonra aranızda siz böyle bir hani bir taşları dökeceksiniz karşılıklı olarak. Bir karşı karşıya gelip bir yüzleşeceksiniz. Yani siz ona, o size biraz böyle bir hani bir tavır sergileyecek olabilir. Çünkü sizin bazı fikir ayrılıklarınızı çözmeniz lazım. Ha, bu fikir ayrılıklarını çözerseniz evet, ondan sonra ilişki arkadaşlar artık çıraklıktan ustalık <laughs> level'ına atlayacak. Yani hani ilişki daha belki daha çok sallantıdaysa artık bir şeyler rayına oturacak ama siz ya da karşı taraf beklentilerinizi tam olarak birbirinizle bir paylaşıp hani bu hani bir kavga edecekseniz edeceksiniz, bir yüzleşecekseniz yüzleşeceksiniz. Yani bunu bir yaşamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın taşlar yavaş yavaş rayına oturacak ama bu dönem biraz böyle sıkıntılı, üzüntülü bir dönem maalesef ki. Ama bir yol var bakın. Yani ya beraber bir yola çıkacaksınız ya kişi ya da siz bir yola gidip geldikten sonra bakın eril tarafı mantıklı olarak artık mantıklı olan neyse bu zamana kadar belki sizden gizlediği, sakladığı hangi konu varsa arkadaşlar mutlaka sonra karşınıza geçip bakın ama sizin bir önünüzde bir hani bir tartışma ya da bir böyle bir hani fikirlerinizi ortaya dökme, artık üstünüzdeki eteğinizdeki taşları bir ortaya dökme var. Gizlediği sakladığı konular neyse bir ortaya dökülecek arkadaşlar. Ondan sonra zaten bir şeyler taşlar yerine oturacak. Çünkü o yüzden kişi böyle hep mantıklı davranmaya çalışıyor. Belki duygularını çok gösteremiyor.
Ama bakın sonra kararını alıp, yani bu biraz ağır ilerleyen bir enerji, çok ketum bir kişi kararlarını alıp size gelecek. Yani siz ortak kararlar alıp aslında ilişki içerisinde devam edeceksiniz ama bakın bu engeli aştıktan sonra pat diye böyle işler yoluna girmeyecek. Bir karşılıklı siz ona, o size eteğinizdeki taşları dökeceksiniz. Ondan sonra bir iletişim anlamında aranızı düzelttikten sonra sizden sakladığı, gizlediği ya da sizin aranızdaki konu her neyse onun gerçek yüzüyle bir yüzleşeceksiniz. Yani gerçek konu neyse aranızda yaşanan, hani sizi sıkıntıya sokan, üzen, daraltan hangi konu varsa arkadaşlar. Ama zaman var. Bakın biraz daha zaman var. Peki beni dinleyen taraf bu dönemde ne yapsın? Yani kişi iletişimini engelini açsa bile arkadaşlar birazcık böyle bir hani aranızda sürtüşmeler devam edecek. Hani böyle hemen bir şeyler iyileşmeyecek. Bunu bir bilin. Yani bunun bir farkında olun. Ama ondan sonra eteğindeki taşlar döküldükten sonra herkesin iki tarafta böyle bir sakinleme enerjisine girecek. Hiç merak etmeyin. Oradan bir adım gelecek. Ama işte bazen kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Yani bazen arkadaşlar sınır koymanız gerekiyor demek ki. Sizi üzdüyse siz bir sınır koyun. Yani hayır demeyi de bilin. Bakın bu birazcık işte sizi duygusal olarak görüyor ya. Sizin belki her seferinde ona adım atmanıza ya da alttan almanıza alıştıysa bu sizi bu şekilde görüyor olabilir. Sınır koy diyor kartlarda. Bakın bir sınır koymanız gerekiyor demek ki. Çünkü zamanınızı, enerjinizi çok fazla belki ona tarafa verdiniz ama zaman zaman hayır demeyi de bilmeniz gerekiyor diyor kartlar. Ama aşkınız da ölümsüz aşk ve zaten burada da bakın kitap kartı aslında kadersel de bir ilişki bu. Yani aranızda öyle zaman zaman yükselmeler, kopmalar, gitmeler, gelmeler olabilir ama ölümsüz bir aşk ilişkisi. Demek ki ruh eşiniz karşınızdaki paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Hiç merak etmeyin. Yani aralarınıza, konunuza ne girerse girsin arkadaşlar. İlişkinin aslında gidişatı bakın olumlu. Çünkü burada ölümsüz bir aşk diyor ama sınırınızı koyun. Zaman zaman böyle ilişkiler sınanır, ayrılıklar bazen ilişkilere iyi gelir. Ben sınırınızı aldım, kabul ettim arkadaşlar. Aslında çok güzel çıktı ama birazcık böyle karşı tarafla ilgili hani sizin de ona, onun da size söylemek istedikleri var. Bunları bir gerçekten oturup masaya yatırmanız gerekiyor. Ondan sonra inşallah işler rayına oturacak diye düşünüyorum. Ama birazcık zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Şimdi ben size adınızı aldım, kabul ettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.